Hacılar selam. Ee, gene bir trade up videosu çekeceğim. Hocam şöyle, ben geçen e, bir şeyler anlatırken bazı şeyleri eksik anlatmışım ya da merak edilebilecek olan şeyleri anlatmamışım. Zaten bir iki bir şey, çok ufak, çok zor bir şeyler değil. Hemen şunu göstereceğim. Şimdi ben şey demiştim hatırlarsanız, sıfır on dokuz yani sıfır yüz doksan beş float ve altı ürünler bulursanız çekebilirsiniz diye e, bir yorumda gördüm, cevap vermeye çalıştım ama tam anlatmadım tabii gene. E, Burada hem ona cevap vereyim. E, videoyu izler mi kendisi bilmiyorum ama gene de sonuçta bilgi yani. E, bunu bilsin insanlar. Şimdi şöyle hocam, ben sıfır yüz doksan beş floatlu on ürün koydum ya. Şöyle bir şey de yapabilirim. E, gene de ürünleri siz görün şöyle. Hocam bak şimdi gene koyayım. Customize deyip buraya bunu sıfır nokta on beş beş mesela. Çok güzel bir float buldum. on beş beş float'u buldum. Bunu da yani sıfır yüz doksan beş almak zorunda kalmıyorsunuz. Yani nasıl biliyor musun? Yani on tane, on tanesinin ortalamasının sıfır yüz doksan beş olması lazım. İlla hepsinin değil. Ben onu bir tık yanlış anlatmışım. Yani sıfır yüz doksan beşi şimdi e, sıfır yirmi bir ile değiştirdiğim zaman hala görün aynı şekilde float değeri değişti. Şöyle göstereyim. sıfır yirmi bir ama ona rağmen gene bizim az önceki hesabımızdan kalan ürünleri bize veriyor. Fark edildiği üzere. Ee, sadece bu var. Bunu anlattım. Ee, onun dışında şimdi trade up'ları yapalım. Gene elli tane ürün buldum. Ee, beş tane trade up yapacağız. Aynı trade up'tan gene yaparsak gene karlı mı? Yoksa batıyor muyuz? Ee, gibi bir cevabını alalım. Doğal olarak böyle bir video çekelim bakalım. Hı. Şimdi hocam. Hı. Şimdi buraya geliyorum. En yeni, yani hızlı hızlı fazla fazla aldığımız ürünlerden. Şuraya koyacağım. Yani bu takas kontratından fazla fazla yaptığım için ben kâra geçeceğimi düşünüyorum en azından. Ee, takası hazır. Tıkladım. üç, iki, bir, bum. Zarar ee, olsun. Ee, bakalım. Hocam şimdi. Vay ya. Ama ürün bulmak aşırı zor ya. İğrenç bir şey. Ben bu takas kontratını yapmak için zaten videodan sonraki her akşam e, ikide bir Steam pazarında dolaştım. Yani iğrenç bir şey. Bir de hemen geliyorum. Hazır. Şu anda hazır. Hemen takasa hazır. Tikliyorum. üç, iki, bir. Gönder gelsin. Güzel. Güzel kar. Şimdi az önceki zararı da kapatır bu aynı zamanda.
Az önceki videoda olduğu gibi de başlarını zaten işte başlarına değil de yani her çıkan ürünün üstünde kar edip etmediğimizi değil de toplamdaki karı yazacağım. Daha bence okey yani daha olur var gibi bir işlem bence. Takasa hazır. Başlatıyorum. üç, iki, bir. Oo. <laughs> Gene kâra geçtik. Gene kâra geçtik. Yani gayet keyifli bir durum şu an bu. sıfır on dört. Güzel. Bunun float'u sıfır on üç. Güzel. Hı. Gene on tane koyacağız. Takasa hazır. üç, iki, bir, gönder. Oo. Abi bugün şöyle tamam kötü açtık ama cidden iyi geldi. Yani iki üç tane üst üste karımız var. Bir tane en iyi kar, iki tane de ikinci en iyi kar. Ee, son son trade up'ımız bu da aynı şekilde. Ya bu arada sabahın körü, e, sabahın körü değil gerçi ama ben biraz kötü uyumuşum. O yüzden konuşamıyorum düzgün. Kusura bakılmasın lütfen. Takasa hazır. Son takas. E, bunda da güzel bir şey elde edip çıkarsak çok güzel olur. Hatta bunu e, birine vereyim. Videodan birine verebilirim. Olur. Ama nasıl vereyim? Ee, bunu yan hesaba atarım ürünü. Orada bir hafta bana olur. Sonra bir hafta sonra veririm. Ben onu bakacağım. Bir dahaki videoda açıklarım nasıl vereceğimi. Zaten o sırada takas banı biter ürünün. Sıkıntı olmaz. üç, iki, bir, gönder.
And his name is John C.
Nasipli insan. Bak hemen. Nasipli kişi kim? Bakalım. Bunu bakalım. sıfır on üç dört dokuz bir zart zort. Şimdi bu floatlu bu ürünü bakayım kime vereceğiz. Birine veririm. Sıkıntı yok. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Ee, bir dahaki ne? Ee, buradakileri satarak e, daha farklı bir takas kontratı yapacağım. Normalde daha pahalı bir takas kontratı yapabilirdim ama bu ürünü birine vereceğim için gene buna yakın bir takas olur. Ee, öyle. Nasıl diyeyim? Bence güzel oldu. Kısa bir video oldu zaten. Böyle rahat oldu yani. Bence okey. Ee, bir de bakalım bakalım ne yapabiliriz. Aklıma bir şey gelmedi. E, tamam hocam. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.